Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeçler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on beş günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Kartlara geçmeden önce şöyle kameramı da düzelteyim ki siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet, her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yengeçler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi genel enerjileri yorumlamak için kart çekeceğim. Tılsım dörtlüsü, kupa altılısı, aziz kartı ve kupa sekizlisi. Bir kart daha çekelim, kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili yengeçler, öncelikle kupalar sizi su grubunu temsil ediyor. Değnek altılısı, Azize kartı, tılsım tılsım yedilisi ve şeytan kartı, kılıç onlusu. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki son beş hafta baskın olmakla beraber beş aylık bir süreçte olabilir. Ailede ya da ilişkide bir e, çıkmazlık yaşıyor olabilirsiniz. Yani kuşkularınız, şüpheleriniz, korkularınız sizi kendine esir etmiş olabilir arkadaşlar. Artık önümü göremiyorum. Artık ne yapacağımı bilemiyorum. Bir şeylerin tamamen bitmesinden korkuyorum dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Şimdi Aziz kartı bize diyor ki dualarınız kabul oluyor. İlişkinizde üçüncü kişi, üçüncü kişi şüpheleri varsa bu karşı cins de olabilir arkadaşlar. Eşinizin, partnerinizin, ailesinden kişi de kişilerin sürekli evliliğinize müdahale etmesi de olabilir. Ya da niyetinizdeki kişinin parayla ilgili bir alışkanlığı vardır. Bu da sizi sürekli bir maddiyatla ilgili zor durumda da bırakıyor olabilir. Savurganlık yapmak ya da bağımlılık gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kartlarımız diyor ki korkularınız var, bir şeylerin tamamen bitmesinden, düzelmeyeceğinden, ama uyumlanan arkadaşlar arkadaşlar için söylüyorum. Videoya ne zaman denk gelirseniz on beş gün içerisinde Korktuğunuz, endişelendiğiniz bu durumlarla ilgili bir iyileşme süreci var. Kılıç onlusu diyor ki tükendiniz, yoruldunuz ama artık rahat bir nefes alacaksınız bu durumla ilgili. Korkularınız yersiz, şüpheleriniz yersiz. Bir şeyleri kuruntu boyutuna getiriyor olabilirsiniz. Yani burada aslında biraz da e, o iç sesinize kulak verin ve kuşkularınızdan, şüphelerinizden kurtulun diyor kartlarımız bizlere. Bir diğer enerji ise size sırtını dönüp giden bir kişiden alacağınız bir özür adımı olacak. Yani bu kişi aslında sizin değerinizin farkına varmış. Bu ex partner olabilir. E, biten bir evliliğin enerjisinin tekrar aktifleşmesi de olabilir. Örnek veriyorum arkadaşlar. Yani hukuksal olarak, resmi olarak bitmiştir her şey ama kişi hala sizi düşünüyordur. Hala sizden bir şans istemek ya da bir şeyleri yeniden başlatmak için şans istiyordur gibi alabilirsiniz. Burada Azize kartı diyor ki bize ve tılsım asıyla beraber aslında biraz da ilahi adalet tecelli edecek. Çünkü bu kişi size haksızlık yapıp sırtını dönüp gitmiş ve alacağınız bir özür adımı olacak. Bakın tılsım ası köklü bir adımdır, sağlam bir adımdır. Yani kişi artık ne istediğinin farkındadır. Hatasının farkındadır, sorumluluğunun bilincindedir. Burada bir kupa ası olsaydı evet kişi daha böyle daha böyle az enerjilerle demeyeyim, yanlış bir telaffuz kullanmak istemiyorum ama kişi sadece duygusal olarak bir şeyleri bitirememiştir. Ama ne istediğinin farkında değildir. Enerjisi çıkartı. Ama tılsıması diyor ki kişi her şeyin farkında, bilincinde, ne istediğinin farkında, ne hissettiğinin farkında. Bu niyetle atacağı bir adım var size. Evet, iki kart daha çekelim. Uyumlanan arkadaşlar için bakın adalet kartı geldi, bakar mısınız? Ve kule kartı. Yıkan bir ev ya da şöyle söyleyeyim, biten bir evliliğin son noktadan dönmesi. Hukuksal sürece gitmişsinizdir e, ya da gitmek üzere bir seçim sürecindesinizdir. Bunlarla ilgili de bir adım alabilirsiniz. Burada daha çok bir üçüncü kişi etkisi var arkadaşlar. Karşı cins etkisi var. Bir kart daha çekelim. Bakın değnek kraliçesi. Yani bir karşı cins etkisi var burada. Ama karşı taraftan alacağınız bir özür adımı olacak. Bir af isteme adımı, af dileme adımı olacak arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Sevgili yengeçler, kupa dokuzlusu, tılsım şövalyesi, değnek prensi, ölüm kartı, mahkeme kartı, kupa dokuzlusu, değnek onlusu, Kılıç dokuzlusu, güç kartı ve güneş kartı. Şimdi karanlıklar aydınlığa dönüyor. Belirsizlikler netleşiyor. Şüpheleriniz ortaya çıkıyor. Zorluklardan kurtulacağınız, kuşkularınızdan, kaygılarınızdan, endişelerinizden özgürleşeceğiniz bir dönem sizi bekliyor sevgili yengeçler. Karanlığınıza güneş doğuyor diyebilirim. Bakar mısınız? Mahkeme kartı üzerine güneş kartı geldi. Yani ortaya çıkacak olan, saklanan, gizlenen ne varsa hepsi ortaya çıkacak. Ve ortaya çıkmakla beraber aslında sizi güçlendirecek. Çünkü haksızlığa uğradığınız bir durumla ilgili ilahi adaletin tecelli ettiğine şahitlik edeceksiniz. Ve kupa dokuzlusu kupa onlusuyla beraber bir hayalinize engel olan bir kişi olmuş olabilir arkadaşlar. Yani bu çalışan arkadaşlar için bir oyun oynanmıştır. Ee, siz hakkınızda olan bir şey alamamışsınızdır ya da bir hayaliniz vardır, adım atmak istediniz ama aile bireyleri tarafından engellenmiştir. Destek görememişsinizdir ya da destek olmak yerine köstek olmuşlardır gibi alabilirsiniz. Burada hem bir haksızlığa uğradığınız durumla ilgili ilahi adalet tecelli edecek hem de askıya aldığınız, e, bekletmeye aldığınız niyetinizle ilgili, hak edişle ilgili bir hareketlilik enerjisi var. Hakkınız olanı alacaksınız arkadaşlar. Bakın ölüm kartı diyor ki sizin için zorlu bir süreç bitiyor. Artık güçleneceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İlahi adalet tecelli ediyor. Karanlıkta kalanlar aydınlığa kavuşuyor. Çok güzel bir enerji çıktı. Özellikle de ölüm kartı, mahkeme kartı, güç kartı ve güneş kartı. Dördü de büyük arkana kartıdır arkadaşlar. Hayatınızda uzun bir süre etkiler alacağınız gelişmeler var. on beş günlük süreç içerisinde alacağınız kararlara, atacağınız adımlara dikkat edin ve bu süreçte kimseye haksızlık yapmamaya gayret edin. Yani şöyle arkadaşlar, zaman zaman hani hırslarımıza yenik düşebiliriz. Tabii ki hepiniz için söylemiyorum. Kartlar çıktığı için, yani enerjiler verdiği için mutlaka uyumlanan bir kişi de vardır arkadaşlar. Hırslarımıza yenik düşebiliriz. E, nefsimizi e, yani kontrol edemeyebiliriz. Bir haksızlığa göz yumabiliriz arkadaşlar. Bakın bu da bir haksızlık yapmaktır. Örnek veriyorum, bir kişiye haksızlık yapıyordur. Siz orada işinizi kaybetmemek için ya da kendinizi bir şeyden e, alıkoyam, alıkoymamak için susuyorsunuzdur. Görmemezlikten geliyorsunuzdur. Duymamazlıktan geliyorsunuzdur. Bu da bir haksızlıktır. Böyle de alabilirsiniz. İlla ki gidip birisine hani direkt birinci dereceden bir kötülük yapmak ya da haksızlık yapmak anlamında söylemiyorum bunu tabii ki. Ama kartlarımız diyor ki bu süreçte dikkat edin. Kendinize karma yaratabilirsiniz. Kendinizi büyük bir kısır döngü içerisine koyabilirsiniz.
Şu kart, yani şu dört kart çok güzel geldi sevgili yengeçler. Umarım bütün yengeçler burayla uyumlanır. Maddi ya da manevi fark etmeksizin haksızlığa uğradığınız durumlarla ilgili özgürleşme, rahat bir nefes alma zamanı ve güneş yeniden doğacak sizin hayatınıza tabiri caizse güçleneceğiniz, artık kendi gücünüzün, kendi değerinizin farkına varacağınız ve motivasyonunuzun arttığı, üretkenliğinizin arttığı, arttığı bir sürece giriyorsunuz. Kılıç Kralı ve Tılsım Altılısı. Ben hakkım olanı alırım, kimse yolumda duramaz. Mücadele ettiniz, hak edişle ilgili bir miraslık olabilir. Haksız yere işten çıkarıldıysanız bununla ilgili verdiğiniz bir hukuksal süreç varsa bu da olabilir arkadaşlar. Hakkınız olan bir şeyi alacaksınız. Her şey netleşecek. Bir de şunu söylemek istiyorum ki uzun zamandır bir iş haberi bekliyorsanız boğa etkili, e, oğlak, boğa, başak etkili bir kişiden alacağınız bir iş haberi olabilir. Bir teklif alabilirsiniz. Kılıç Kralı aynı zamanda terazi burcunu temsil eder. Özür dilerim arkadaşlar. Kova burcunu temsil eder. Kova, terazi, ikizler etkili bir kişiden de alacağınız bir teklif olabilir. Yeni bir başlangıç var. İş hayatınıza dair, kariyer hayatınıza dair köklü bir değişim enerjisi var sevgili yengeçler. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.